Helikobakter mide kanseri yapar mı?
Yapar. Yapar.
Helikobakter neydi hatırlatalım isterseniz.
Helikobakter bir mikrop. Normalde midenin asit ortamında hiçbir mikrobun yaşaması mümkün değil. Ama maalesef bu mikrop özellikle midede asit ortam varsa yaşaması kolaylaşan bir mikrop. Ee, özel bir mikrop, farklı bir mikrop. Ee, yaklaşık bir iki bin yıllardan sonra varlığı çok net anlaşılıp e, bulan kişiye Nobel ödülü kazandırdı. Çünkü bir zamanlar nedenini bir türlü anlayamadığımız mide iltihaplarının, özellikle mide ülserlerinin nedeni bu bakterinin olduğu anlaşıldı. Helikobakter çok yaygın. Neredeyse toplumun yarısında helikobakter olduğu söyleniyor. Daha doğrusu anlaşılmış durumda. Ama helikobakter taşıyıcılarının yüzde üçünde, dördünde, hatta beşinde mide kanseri görülüyor. Yani helikobakter bir mide kanseri tetikçisi. Bunu nasıl yapıyor? Pek çok mekanizmayla yapıyor. Midenizde eğer kronik helikobakter enfeksiyonu varsa, helikobaktere bağlı bir e, atrofik gastrit durumu, intestinal metaplazi durumu, patolojik değişimler başlaması helikobakter bir taraftan metilasyonu bozarak, bir taraftan e, endoplazmik retikulum e, baskısı, stres dediğimiz o süreci devreye sokarak, bir taraftan e, hücrede intestinal metaplazi dediğimiz bağırsak benzeri bir dokunun midede oluşmasına yol açarak mide kanserine yol açıyor. Bu nedenle bugünün bence en önemli altı çizilisi, uyarısı bu olsun. E, heliko, heliko çok zor değil.
Varlığını nasıl tespit edeceğiz? Hangi testlerle hocam?
Bir kere eğer uzun süredir mideniz ağrıyorsa, karnınızda şişkinlik, gaz probleminiz varsa, bulantınız varsa, nefes kokunuz probleminiz varsa, reflü probleminiz varsa zaten sizin bir gastroenteroloğa bulamazsanız bir dahiliyeciye gitmeniz lazım. O dahiliyeci ya da gastroenterolog, hatta aile hekimi kardeşlerimiz sizin bir helikobakter incelemesinden geçip geçmeniz gerekmediğini karar verebilir. Nasıl yapabilir bunu? E, tabii ki en kolayı, en doğrusu endoskopi. Onu gastroenterolog yapacak. Endoskopi ile ağızdan girecek, gastroduodenoskopi yapacak ve midenizden e, görüntüye bakarak aldığı numunede helikobakter araştırması yaptıracak. Bu en net, en kesin tanı. Ama üreaz dediğimiz bir e, maddeyi ürettiği için helikobakter nefeste, nef-, solunum havasında üreaz testi dediğimiz bir testte de helikobakter mevcudiyeti büyük bir e, doğrulukla saptanabiliyor. Yani nefes nefeste geçmiyor.
O zaman nefesle de geçebiliyor mu? Bulaşıcı mı?
Nefeste bulunan o bakterinin ürettiği bir madde, enzim, üreaz dediğimiz bir havaya geçen bir madde.
Evet.
Ama helikobakter, helikobakter mikrobuyla ağzı kirli olan birinin kaşığından da geçer.
Öpüşmekle de geçer. Yani çok kolay aile içinde yayılımı olan bir mikrop ve maalesef çok sayıda mide kanseriyle karşılaşmaya başlamamızın bana göre önemli nedenlerinden birisi helikobakter probleminin yaygınlaşması ve toplumu bizlerin bu konuda yeteri kadar bilgilendirmemiş olmasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Özellikle tekrarlıyorum, bulantınız varsa, inatçı mide ağrınız varsa, gastrit probleminiz kronikleşmiş gibi hissediyorsanız, reflünüz varsa, yemekten sonra şişkinlik, gaz, karın ağrısı problemi yaşıyorsanız hiç olmazsa bir dahiliyeciye gidin, sizi o yönlendirsin ya da mümkünse bir endoskopi yaptırın. Bu önemli bir konu. Bunun dışında başka tanı aracı var mı? Var. Helikobakter antikoruna bakılabilir ama veya gaytada antijenine bakılabilir ama daha kesini endoskopi değilse bu üfleme testi, solunum havasında üreaz testi dediğimiz testtir.